Hoca geldi.
Eyüpspor Kulübü Teknik Direktörü İbrahim Üzülmez hocamızın basın toplantısına hoş geldiniz. Hocamız maç hakkında genel bir değerlendirme yapacak. Ardından sorusu olan gazeteciler sorabilir. Buyurun hocam.
Mutluyuz. Bizim için güzel bir skor. Hem oyun olarak hem skor olarak istediğimiz e, maç öncesinde planladığımız gibi gitti her şey. E, tabii ilk kırk beş dakikalık süre içerisinde de aslında pozisyonlarımız var. Kaçırdığımız penaltı var. E, net girdiğimiz pozisyonlar var. O pozisyonları değerlendirebilsek belki ilk, ilk yarıda e, oyunun e, genel anlamda gidişatı değişebilirdi. İkinci yarıda e, oyuncularımıza devre arasında e, maçı kazanabileceğimizi ama e, tempoyu yükseltmemiz gerektiğini söyledik. E, daha başlangıçta da güzel bir organizasyon atakla attığımız bir gol var. Ondan sonraki süreç bizim için, ilk golden sonraki süreç bizim için çok daha kolay oldu. E, dönen topları kazandık. Bugün daha coşkuluyduk, daha mücadele ettik. E, oyuncuların birbirine daha saha içerisinde daha sinerji e, ortaya koymaya çalıştılar. E, haklı bir galibiyet aldık. Bugün e, dört sıfır ama e, kaçırdığımız da pozisyonlar var. Ee, uzun maraton arkadaşlar. Evet, önemli bir galibiyet bizim için. Güzel bir galibiyet. Zirvedeyiz. Bunlar bizi mutlu ediyor ama e, bu maratonu düşündüğünüz zaman şimdi yarın bunu e, bu sevinci yaşayıp pazartesi günü e, Rizespor maçına konsantre olmamız gerekiyor ki bu maratonun sonunu iyi bir şekilde e, getirelim bütün e, oyuncularım olarak. Bugün e, oynayanıyla, oynamayanıyla, saha içerisinde gireniyle, çıkanıyla hakikaten hak ettiğimiz bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. İnşallah e, aynı düşünce içerisinde, aynı coşku içerisinde, aynı profesyonellik içerisinde bundan sonraki maçlara da hazırlanıp en iyi şekilde sezonu tamamlarız.
Evet.
Ee, rakibimize de bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sorumuz var mı?
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Hocam.
Hangi alacaksın Önder?
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Tabii ki bu ligin hem ekonomik anlamda hem de oyuncu kalitesi anlamında çok değerli takımlarından bir tanesiyle oynadık. İlk devre hemen hemen kendi hatamızın dışında bir penaltı pozisyonu. Onun dışında çok sıkıntılı anlar yaşamadık. Rakibin bütün koşu hatlarını kapattık. Pozisyon vermemeye gayret sarf ettik. Ve bunda da ilk devre itibariyle başarılı olduk. Ama ikinci devre gelen, erken gelen gol maalesef ki direncimizle ilgili büyük bir sıkıntı yaşattı. Zaten çok genç oyunculardan da oluşan bir takımın, eksik olan da bir takımın oyuncu grubunun savunmada yaşadığımız zafiyetleri biraz daha bize dört gole dönüşmesini sağladı. Elbette ki biz iyi bir takım olduğumuzu biliyoruz. Genç oyuncularımızın değer kazanacağını biliyoruz. Bizim istediğimiz, düşündüğümüz, beklentilerimizin farklı olduğu bir ligde mücadele ediyoruz. Bizim kulüp olarak farklı bir yapılanma içerisinde olmamızın zaman zaman böyle sıkıntılarını yaşayacağız. Bu maalesef ki futbolun gerçeklerinden bir tanesi. Karşımızda çünkü bir anda kreatif olarak çok yaratıcı oyuncuların olduğu bir takımın golle burun buruna gelmesi son derece beklenen bir durumdu. Bu yüzden de oyuncuları, genç oyuncularımı böyle müsabakalarda tecrübe kazanarak daha iyi olabileceklerini düşünüyorum inşallah. Ama şu gün itibariyle kaybettik. E, elbette ki üzgünüz. E, kaybetmeyi hak ettik mi? Hak ettik. İkinci devre bu kadar çabuk oyundan kopamazdık. İkinci devre bu kadar oyundan kopmamamız gerekiyordu. Neticede yediğimiz bir tane gol vardı. O da kendi hatamızdan yediğimiz bir goldü. Ee, ama ondan sonra da direncimizi tekrar gösterebilirdik. Arka arkaya gelen ikinci golde maalesef o takımımızın bugüne kadar göstermiş olduğu beş maçlık yenilmezlik serisindeki direncimizi maalesef arka arkaya gelen gol bizi biraz kırdı. Oyun olarak kırdı. Ama bunlar yaşanacak. Bunlar futbolda var. Eyüp takımını tebrik ediyorum. Kendi oyuncularımın da bir an önce toparlanıp tekrar önümüzdeki hafta oynayacağımız Altay müsabakasıyla birlikte tekrar galibiyet serisine, kaybetmeme serisine başlayacağımızı düşünüyorum. Eyüp takımını tebrik ediyorum.
Varsa soru alabiliriz arkadaşlar.
Teşekkürler, başarılar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.